Gönül teyzeyi gördüm.
Ha.
Kadının dip boyası öyle bir gelmiş ki. Yani baktım, üzüldüm. Boyasını aldım.
Ya bırakın Ya.
bir de asıl bomba. Ben zaten yönetmenime verdim. Bir de bizi videoya çektim hatıra ve anı olarak kalsın diye.
Ha.
Pijamalarımız olay.
Canım kızım Aleyna'cığım bak. Sen olmasan ne yapacaktım ya? Dibim de çıktıydı. Tuğba kim bilir nerelerde şimdi Yeşim'le beraber geziyorlar.
Allah aşkına ne var bunda? Yan yana zaten odalarımız. Pijama takımlarımız bir. Mis gibi saçlarını boyuyorum. Tuğba olsaydı gitmeseydi Tuğba boyasaydı saçlarını. Senin saçını geçen hafta boyamadım mı anneciğim ben?
Ama azıcık dipleri çıkmıştı. Ben cila yapayım dedim.
Hayır.
Sen yoktun, Yeşim'le gitmiştin.
Hayır. Bir şey söyleyeyim mi? Saçı olmuş mu Allah aşkına?
Bak.
Saçını maviye çevirmiş. Bir tane cila için mi? Yeşim'le gidiyor geziyor. Ben nerede Yeşim'le geziyorum?
Ama yoktun, gittiniz ya dışarı.
Anne senin saçının boyaya ihtiyacı yok.
Hayatım.
Sen niye beni kışkırtmak için başka gelinlerle takılıyorsun?
Ya niye takılayım ya?
Niye seni kışkırtmak için yaptın?
Bak bunlar var ya, sana neler yaptılar yine anlamadın. Aleyna gibi bu da giderken sana tekmeyi atacak. O zaman sen rahatlayacaksın.
Ya ben ona boya demedim, o kendi dedi ya.
Senin saçının boyanacağını, cila yapacağını benim gelinim bilmez.
Tabii canım öyle.
Siz konuştunuz, anlaştınız.
Evet.
Hayır
benim gelin odaya her şeyi inkar ediyorsun.
Ben senin
her şeyi hayır.
Aynen.
Hayır.
Gönül teyze bir çiçek. Sulamazsanız söner, sularsanız da gül yaprakları böyle kocaman açar. Ben çok iyi anlaşıyorum ve onu çok seviyorum.
Geçmiyor Aleyna.
Sen mi sulayacaksın Gönül teyze?
Evet.
Ya sevin sevin de gelinler seni böyle özel ayrı bir seviyor. Neden acaba? Neden ya? Niye sürekli biz bunu yaşıyoruz?
Ben Nursel Hanım ne bileyim daha cana yakınım demek ki onlar mesela şimdi Tuğba biliyorsunuz beni hastalandığı zaman tamam elimden alıyor doktora götürüyor ama benle oturup öyle muhabbet etmez. Tabii.
Bak ben bir şey söylemeden benimle kavga ediyor.
Evet.
Farkındasın. Bak konuşmuyorum.
ama Mesela kızlar alıyor Gönül teyze sen nasıl ne var?
bedenimle kavga ediyor şu an.
Tuğba öyle hiç hiç yani.
İlgi hoşuna gidiyor öyle mi?
Evet, ne güzel.
Ama rakip ya ve bu kız hani buna çıldırıyor ya.
Ama rakip Buradayız ne var o da yapsa O da yapsa ben yani şey yaparım seviyorum yani benle ilgilenilmesini istiyorum.
tamamen. Tamam.
Ama Tuğba yapmıyor.
Sözün bitti mi?
Bitti.
Her çiçekten bal alma derdinde. Gerçekten öyle. İlgiyle falan alakası yok.
Evet, evet.
Tamamen benim dikkatimi çekmek için yapıyor. Geçen hafta ben bunun saçını bir güzel boyadım.
Ben de biliyorum.
Gitmiş sırf bana inat olsun diye saçını mavi mi yeşil mi yaptırmış. Benim kayınvalidemin ne dip boyası, ne ojesi, ne tırnağı kimse ilgilendirmez. Ben gereken bakımı yapıyorum. Sen benden ne istiyorsun Nursel Hanım?
İşte böyle videolar çekmişsiniz. Aynı pijamalar nasıl oldu?
Ona da kızdım Nursel Hanım.
Yani çok denk geldi Nursel Hanım.
Denk gelmedi.
Ha, onun da pijaması öyle miymiş?
Evet öyleydi.
Hayır, benim pijamamı giymiş üstüne takım olmak için. Pijama benim.
Sen bayağı oturup böyle bunu şey yapmışsın.
Kasıtlı yapıyor ya.
Yok ya üstüm...
O çizgili pijama kimin Yeşim?
Senin.
Ben zaten sabahında pijamayla geliyorum buraya.
Diyorsun ya.
Herkes görüyor.
Ya ne var? Ha senin ha benim. Pijama pijamadır işte.
İnat olsun benim pijamamı giymiş ya. Benim markete gitmemi kolluyor.
Tuğba'nın pijamasını.
Benim arkamdan.
Gördüm otelde o pijamayla ben Gönül teyzeyi.
Ya bir şey söyleyeyim. Ben sana yetemiyor muyum?
Belli ki yetemiyorsun.
Düşün bakalım. Demek ki yetemiyor.
Nursel Hanım vallahi kafayı yiyeceğim ya. Yeter artık, bıktım sizden.
Öyle karşılama değil. Sevgi istiyorum ben. Sen parayla ben istemiyorum ki. Parayı zaten ihtiyacım yok.
Beyhan abla sence Tuğba kayınvalidesine karşı ilgisiz mi? Sevgisiz mi?
Tuğba Gönül'ü çok seviyor.
Evet. Ya ilgilenmiyor mu?
Gösteremiyor.
Bir çay içmiyorlar mı birlikte?
Geçen gün, hayır, geçen gün kendi gözümle gördüm. Tuğba Gönül'ün saçını boyuyordu. Kendim gördüm.
Tam bu hep o boyuyor zaten.
Gönül, bak ben içeride de ifade ettim. Gönül sade Tuğba'yı delirtmek için elinden geleni.
Ama niye? Ne oluyor yani?
Ben çözemedim. Art niyetli. Gönül'ünki Tuğba'dan ne istiyor ben anlamadım.
Ne istiyorsun Gönül abla?
Ben burada Beyhan teyzeyle de ilgileniyorum. Ama gidip ona Beyhan teyze sana şunu şunu yaptım, bunu bunu yaptım. Yani gözüne sokmuyorum onun. O benim gözüme sokmak için uğraşıyor.
Nursel Hanım geçenlerde eve gittiydik hani Bandırma'ya. Ne dediydim o zaman? Arkamı keseleyiverdi. Ben yapamam dedi. Aleyna dedi ki bana, Gönül teyze istersen dedi banyo girince arkanı da keselerim dedi.
Ah!
Bak. Nasıl oluyor şimdi, ben mi dedim
Evet dün öyle söyledi.
Ay bir
buna?
Şimdi bir dakika o zaman.
kesedir gidiyor ya.
Art niyet ararım.
Songülcüm, gelinin bir kere arkanı keseleyim anne dedi mi sana?
Bu bak. Bak.
Yaptı mı demiyorum. Bir kere banyoya girdin gel arkanı keseleyim dedi mi?
Demedi.
Heh.
Benim anlamadığım bir şey var Aleyna.
Dinliyorum.
Ben de bulamayıp da Gönül Hanım'da aradığın nedir senin?
Hah.
Şimdi şöyle söyleyeyim Nursel Hanım. <clears throat> Yani Gönül teyze arkada inanılmaz sıcakkanlı ve çok anaç ruhlu bir kadın.
Evet biliyoruz.
Bak.
Ben bizim aramızdaki sohbetten, samimiyetten art niyet aramıyorum ama arayanlar var. Bizim asla aramızda art niyet yok.
Neden kayınvalidene bu ilgiyi göstermiyorsun?
Benim Gönül teyzeden ya da onun benden bir çıkarı olamaz.
Evet.
Tamam, kayınvalidene niye ilgi göstermiyorsun?
Şöyle, <clears throat> kayınvalidemle şu konuda anlaşamıyoruz. Şimdi ben normalde burada bağırıp çağırdığım gibi bir insan değilim. Asla bu kadar yorucu ve bu kadar hırçın bir insan da değilim.
Ama kayınvalidene karşı öylesin.
Ama kayınvalidem kendi hayatında da böyle bir kadın olduğu için orada zaten zıtlaşıyoruz. Fakat Gönül teyze benim gibi sakin. Biz dün mesela çok güzel vakit geçirdik ve ben bunu hiç kayınvalidemle yapmadım. Çayımızı içtik, işte saçının boyasını bekledik.
Yani senin huyuna giden, hani iki görümcenle ilgili de yani huyuna gidenle yürüyorsun öyle mi?
Tabii ki. Yani çok iyi anlaşıyorum. Çok sakin <clears throat> sohbet ediyoruz, çayımızı içiyoruz. Güzel güzel çok keyifli bir vakit geçirdik ama ben bunu kayınvalidemle yapamıyorum. Kayınvalidem dedikodu, işte kavga, Nerede böyle entrikalı olaylar, bunları konuşmayı sever. Asla sohbet etmek böyle güzel şeyler yok yani.
Ne konuştunuz? Ne konuştunuz? Bana o güzel şeylerden ufak bir kesit geçer misin?
Yo hayır, Tuğba ile alakalı hiçbir şey
Ortak ne yanı?
Ha
Ortak ne
konuşmadık.
ne sohbetiniz ne gerçi?
yanınız vardı?
Sohbetimiz neydi? Nasılsın Gönül teyze? Nasıl gidiyor? İşte bana alışacaksın sen de. İşte heyecanlanma ya da bu kadar fazla bağırma. Ya bana akıl veriyor küçük olduğum için.
Ha, puan versin diye yanaşıyor öyleyse. Ne bileyim.
Yani ama sırtını keseleyecek kadar nasıl bir yakınlık kuruldu?
Tabii dedim ki ben de onların o sohbetine şahit olunca dedim ki Gönül teyze yani eğer banyoya gireceksen
Ben keselerim dedim.
Bak.
ben kesilebilirim, problem değil dedim.
Ay bak diyor hala.
Kendi dedi vallahi bak sana istedim de ben yapamam dedin. Keseleyemem. Kadını tut dedi. Para hamama götür Beyhan'la yolladım beni bak ama bak. Daha dünkü kız bu.
Yeşim
Burada ben bir kelimeye çok takıldım demiştim dün. Yine aynı şeyi düşünüyorum. Bir insanı sevdiğinden mahrum edersen anca durumlar değişir demişti ya. Şu anda da oradan yakalıyor. Gözüne Tuğba'yı kestirmiş.
Ay. Rica ediyorum beni sevdiğimden yakalasın. Benim sevdiğim bende değilse zaten...
Heh. Yeme işte, bu oyunlara geliyorsun.
İşte bir şey söyleyeyim. Benim sevdiğim eğer bende değilse istediği yere gidebilir.
Ama modun düşüyor.
Umurumda düşer.
İstediğine de ulaşıyor.
Bir şey düşerse düşer. Beni en fazla burada düşürür.
Tuğba, bence sen bu kışkırtmalara gelme. Belli ki Aleyna seninle oyun oynamak istiyor.
Yarışma olarak bak bunu yapıyorsa ben Aleyna'ya bir şey demiyorum.
Ama sen de kayınvalideni tanımıyor musun artık?
Kendini kullandıran o.
ne yapsın yani?
Beni o kaybeder.
Ben kullanmıyorum
Bak şu an Damla da çekse oraya da gider bu kadın.
Gitsin bana ne?
100 yıl geçse bu değişmeyecek.
Ya
Benden gitmiş insan için hiçbir çaba sarf etmiyorum.
Senden gittiği anlamına gelmiyor bu.
Gidene yolum bak sonuna kadar açık. Ne olur benden gidin zaten. Sen demiyor muydun biz Tuğba'yı alırken kimseyi annesini bile öpmüyordu ama beni gelip yanağımdan öpüyordu diyen kadın.
şimdi öpmüyorum.
Çünkü
Neden, neden, neden?
Şimdi öpmüyorum.
Neden işte düşünsene.
Eskisi gibi davranmıyorsun.
Neden?
Neden?
Gönülcüm.
iyi davrandığım yerden vurdular diye artık oraları kullanmıyorum.
Bak şimdi şöyle yapalım. Bu kız böyle buraları sızlaya sızlaya konuşuyor.
Evet ya.
Sen hala duymuyorsun. Niye ağlıyorsun diye bir sor. Neden? Ne gücüne gidiyor?
Neden ağladın? Ben bir şey yapmadım.
Neden ağladın? Söyle. Bıktı kız.
Doluyor insan yani.
Bir şeyden ağlamadım. Kendimi ağladım. Yine benimle uğraşıyorlar ya. Vallahi billahi bıktım.
Ben bir şey yapmadım ki.
Ya biliyor zaten. Şimdi burası yara. Burası yara. Ben kapatmaya çalışıyorum. Geliyor bir tırnak atıyor. Bir tırnak atıyor yine kanatıyor.
Hayır, öyle yapmıyorum.
Yapmıyor musun? E şimdi konuştuğumuz konu ne?
O da alıyor.
Bayağı ben bile kıskandım. Ben bile böyle izlediğim şey ne alaka dedim ya. Aleyna sen bu hafta geldin.
Yani Geçen hafta geldim.
Geçen hafta.
Bu ikinci haftan. Aa, şok oldum görünce. Nasıl yani dedim. Hani Yeşim'le görsem şaşırmayabilirim o kadar.
Ama kıyamadım, o bana konuşunca boyayayım dedi. Gel boya
Yani
Hayır diyeceksin.
kızım dedim.
Sen hayır demeyi bilmiyor musun? Hayır, teşekkürler. Daha Tuğba geçen hafta boyadı.
Boya mı aldı fazladan sana? Bin katını alayım ya. Bir kabağa mı kandın? Fazlasını alayım.
Ama o hediye getirmiş şimdi.
Ay çok sinirim bozuk Nursel Hanım.
Almayayım mı? Almayayım şimdi, hediye getirmiş saymış. Gel, sana getirdim diyor.
Alma, alma. Alma, çok basit. Almayacaksın.
Para, para, para.
Tam da şu durumu istiyordu.
Ay var bir şey söyleyeyim mi?
Tuğba sen de ekmeğine yağ sürdün şu an ağlayarak.
İstediği kadar etsinler. Hayır bak şöyle istediğini yapabilirler. Ağlıyorsam kendime ağlarım. Kimse için ağlamıyorum. Kendim için ağlıyorum.
Ama şu an sinirlerin bozulduğu için ağlıyorsun.
Ama ben şöyle söyleyeyim, 5 dakika sonra küllerimden doğabiliyorum. En fazla benim hüzün akıtırım biter yani.
Neyse bana
Hiç önemli.
samimiyetsiz geliyor.
Benim için kimse önemli değil. Ben otururum kendime ağlarım.
Aleyna, sen bu konu böyle yaptığında buralara geleceğini düşünemedin mi?
Düşünemedim çünkü Nursel Hanım, şöyle bakın arkada biz Beyhan teyzeyle bu kadar yakın değiliz ya da yeni gelen Rabia ablayla da yakın değiliz.
Video çektin falan.
Fakat bizim Gönül teyzeyle yani daha bir aramız, yani enerjimiz uyuşuyor. Ben bunu bugün de söyledim ve biz bugün plan yaptık. Tuğba hiç işkembe çorbasını sevmiyormuş. Gönül teyze de çok seviyormuş. Dün akşam konuşmuştuk.
İşkembeciye mi gideceksiniz birlikte?
Evet, bugün de daha sonra işkembeciye gidecekti. Şimdi bu da mı problem olacak yani?
Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, işkembeyi de ben ısmarlıyorum. Ne olur gidin.
Vazgeçtim
Gideceğiz zaten.
Vallahi gidin.
Öyleydi planımız.
Aleyna vazgeçtim.
Ben ısmarlıyorum.
Beyhan abla.
Gönül akıllanmıyor.
Gönül abla, senin bu Aleyna takıntın ne olacak? Diğer Aleyna'ya da aynısını yaptın.
Gelinini bile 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 üzüyor. Biz çok şey yaşadık Aleyna'ya. Bu ikinci Aleyna gelince ne oluyor?
Aleynalara bir zaafı var.
Ne oluyor Gönül? Ne oluyor?
Aleynalara yani tesadüf oldu bence. Bir önceki Aleyna'mıza da çok düşkündü kendisi.
Evet.
Ama genel olarak başkalarının gelinlerine
Ama Gönül abla da sonu
Ya.
zaafın var.
böyle olacağını hayal etmiyor. O an boş buluyor, hayır diyemiyor.
Bence de bilmiyordu.
Oluyor, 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 oluyor.
Ya ben artık inanmıyorum.
Kıyamıyorum kızlara.
Bak ben artık sana inanmamaya başladım Gönül abla.
Vallahi kıyamıyorum ya. Kızlara kıyamıyorum ondan.
Aşkım.
Şuraya bir kamera konuyorsa bir programdayız. Bu konunun buraya geleceği biliniyor.
Evet.
Bir de diyor ki kim bilir nerede geziyor. Yani sen yani bana bunları nasıl yapıyorsun?
Neyse.